Halil. Bir bakar mısın?
Söyle. Hı.
Çıkar telefonunu.
Sebep?
Çıkar, birazdan telefonu çalacak Halil.
Telefonun mu çalacak? E, sen arıyorsun.
Evet, açmayacak mısın benim telefonumu?
Ah. Ha canım söyle.
Çok komiksin. Hadi çıkar ceketini.
Kızım iyice derlendin sen artık ha. Niye çıkarıyorum ben ceketimi?
Sevdiğim adama göz koymuş. Herhalde delireceğim. Çıkar hadi şu ceketini.
Al. Al çıkardım al. Ne yapacaksın?
Ver.
Zeynep sen iyice bana benzemeye başladın ha.
Bak bu ceket burada duracak. Bütün konuşmalarınızı duyacağım.
Peki.
Yan yana sakın oturmayın.
Onunla da peki.
Hı.
Zeynep sen gitmeyeceksin mi ya masana? Kızım bak gelecek şimdi yakalanacağız.
Tamam.
Kıskanç psikopatım benim ya. Bir de gülüyorsun değil mi öyle utanmadan? Ne yapacağız biz seninle acaba?
Hanımefendi hoş geldiniz. Halil Bey sizi bekliyor.
Hoş geldin Sabah.
Nasılsın Ali?
İyi, iyi, iyi sen. Bir şey diyeyim sen bayağı kaslıymışsın ya.
Efendim?
Yani şey diyorum bayağı sağlam spor yapıyorsun galiba. Otursana gel. Gel.
Bugün garipsin biraz.
Ne yapacaktı bir de seni mi öpecekti?
Na- nasıl garip anlam... Ya aslında garip değilim de biraz şeyim ya. Canım sıkıldı işte bu durumlara. Ya ne demek Dündar beni damat olarak istemiyor?
Aferin Halil, iyi çevirdin.
E senin hatan.
Nasıl benim hatam ya? Ben yüzde elli bir hisseyi verdim ona, yüzde kırk dokuzu kendime aldım. Daha ne yapayım adamla?
Bravo. En yapılmayacak şeyi yapmışsın.
Nasıl yani?
Sırf yüzde elli bir hisse sende diye benimle evlendirecekti seni. Yüzde elli biri alınca derdi kalmadı.
Dündar Efendi'ye bak sen ya. Ama baban ama bak bir şey söyleyeyim mi? Ayıp ya bu yaptığı. Vallahi bak. E kazıklandım ben o zaman.
Üstüne bir de hırsını gizleyememişsin. Damat olunca servetine göz dikeceğini düşünmüş. Ölse vermez artık beni sana.
Yapma be.
Ama ben öyle düşünmüyorum. Seninle evlenirim.
Yüzsüz. Senin Allah bildiği gibi yapsın.
Ay, ya şimdi... Ama yani Sabah be- beni yanlış anlamayın istemiyorum da ben babanın rızası falan yok ya Sabah yani. Doğru olmaz ki bu. Ben babanın rızası olmadan evlenemem.
Rızası değil de serveti olmadan diyelim istersen.
Yok ya estağfurullah öyle şey olur mu?
Bal gibi de olur Halil'cim. Benim için de önemli olan para çünkü. Ya ben koskoca servetin içinde büyüdüm. Hani fakir çocuklar olur ya, böyle çikolata gofret yerken arkadaşları yutkunurlar. Paraları yoktur, alamazlar. Benim durumum onlardan da vahim. Varlık içinde yokluk çektim ben.
Ay yazık sana.
Zenginim. Çevremdeki herkesten daha zengin. Ama onların yaptığının binde birini yapamadım. Ya inanır mısın? Hala harçlık veriyor bana. O da bin dereden su getirerek. Yani böyle geldi, böyle gidecek. Ama ikimiz bir olursak bu değişebilir. Var mısın? Sen ondan korkmuyorsun. Biraz tehlikeli ama sağlam bir planım var. Başarırsak çok ama çok fazla paran olur.
Gelsene.
Tamam varım. Varım varım. Ama ee, şey... İki dakika müsaade istesem senden. <laughs> Söylemesi ayıp ama biraz mideyi bozmuşum ben bugün, bir lavaboya gideyim. Ne oldu yine ya?
Ya senin niye ellerin masanın üstünde duruyor yine?
Ya kız bir şeyler anlatıyor, duymadın mı sen? Bir dur, iki dakika dur ya.
Ya yine anlatır. O ellerin masanın altında duracak.
Tamam Zeynep, tamam. Ne oldu, neye takıldın yine?
Telefonla konuşuyor.
Ee?
Dur al.
Bana güven anne. İkimizi de bu dertten kurtaracağım. Babamın Leyla yengemin ölüm emrini verdiği görüntü var ya, Ali Fuat amcamın üstüne yıktı. Onu Halil'e vereceğim. Ya ne polisi? Konuştuk ya. Eğer öyle yaparsak yine paramız olmaz. Üstüne biz de yanarız. Halil'i yakacağız. O koklatmadığı paraları da babamdan söküp alacağız.
Zeynep, bu iş bitti o zaman bu kez. Babanın masumiyetini artık ispatlayabileceğiz.